Lan dayı, sende bir şey var mı? Yok dedi. Yok dedi, polis geldi işte, şudur budur. Ya suç kimdeymiş dedi ya. Kırmızı ışıkta geçmiş dedi. Ya arkadaşım, sen neye geçiyorsun kırmızı ışıkta? <laughs> Ne için geçiyorsun lan dedi ya. Sen görmüyor musun dedi. <laughs> Nereye gidiyorsun sen? Adama bas bas nereye gidiyorsun? Ve arkadaş polis de abi dedim, şimdi konuştum dedim. Kanun var ya dedi ya. Bunun lastiği kaç para? Ben öyle lastiği Ben öyle lastiği kaç para ya.
Masrafları o adamları mı kilitlediler?
Lastik patladı ya. Kafayı onu takmış. Adam oraya kaza yaptı ya, araba sahibi. Baba neredesin? Ne oldu? Ya vallahi bize vurdular. Ya anlatıyor. Ölen de BMW'nin içinde 10 ölü var zaten. <laughs> Ya bir şey yok bizde. Abi dedi, şunu dedim, hani karnım ağrıyor dedim. <laughs> Adam ya. Nereye gidiyorsun ya, acele Adamı yiyecek elektrikçi. Artık bayağı güle güle polis de öldü, ben de öldüm ya.
Canı çıkacak. Vallahi hiç yakışıklı.
Adama diye nereye gidiyor diye ya. Bu lastik diye kaç para diye. Attı yere pankartı, attı şapkayı çıkardı. Bao diye.
Bardak onda daha içmedi.
Ağzına.
Adam.
Oğlum başımıza bir iş gelecek çok büyük.